Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün size gerçekten tüylerinizi diken diken edecek bir hikaye anlatacağım. Bu hikaye okuduğum bir kitapta geçiyor ve asla unutamadığım bir olayı anlatıyor. O gece dışarıda korkunç bir fırtına vardı. Gök gürültüsü ve rüzgarın sesi pencerelerden içeri sızıyordu. Normalde bu sesler beni rahatsız etmezdi ama o gece farklıydı. Aniden uykumdan uyandım. İçimde garip bir his vardı. Sanki biri beni izliyordu. Gözlerim karanlığa alışınca yatağımın ucunda bir silüet gördüm. İlk başta dadım sandım ama hayır, bu kişi çok daha uzundu. Üzerinde eski moda gri bir elbise vardı. Omuzlarına dökülen saçları ve yarı karanlıkta parlayan bir yüzü. Gözleri ise hiç kırpmadan bana bakıyordu. Yumuşak bir sesle "Dön arkanı ve uyu" dedi. Sesi tanıdıktı ama aynı zamanda tüyler ürperticiydi. Korkmamaya çalışıyordum ama sonra yatağıma doğru eğildi. Ellerini yorganın altına sokup beni okşamaya başladı. Eli buz gibiydi. Gülümseyerek yanıma uzandı ve bana sarıldı. Gözlerimi sıkıca kapattım. Titreyerek uyumaya çalıştım. Ama sonra boynumda iki keskin iğne gibi bir acı hissettim. Çığlık atarak uyandım. Kadın geri çekildi ama gözleri hala üzerimdeydi. Sonra hiç ses çıkarmadan yatağın altına doğru süzüldü ve kayboldu. Var gücümle bağırdım. Dadım ve Kahya odaya koştu. Işıklar yandı ama odada kimsecikler yoktu. İşte o an herkes donup kaldı. Çünkü yatağımın altından hala yavaş ve derin bir nefes sesi geliyordu. Devamı Part ikide görüşmek üzere. Bu hikaye benim çocukluğumdan gerçek bir anı. Eğer siz de benzer deneyimler yaşadıysanız yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.